Kızılay'ın bu hizmetinden dolayı Kızılay ekibine teşekkür ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızı kan bağışına davet ediyoruz. Sağlığımız için mutlaka en az yılda 2 kez veya 3 kez kan vermemiz gerekir.
Evet, değerli 50. Mahalle sakinlerimiz, bizlere vermiş olduğunuz desteklerden dolayı sizlere şükranlarımı sunarım. Malum dünyada bir pandemi süreci var, bulaşıcı hastalık. Bu hastalıkla da sağlık çalışanlarımız cephede ön saflarda savaşıyorlar. Biz de bu ne yapabiliriz? Bu konuyla ilgili nasıl yardımcı olabiliriz? Kızılay'la bir irtibatımız oldu. Bizden talep ettiler. Malum kan stoklarımız bayağı bir düşmüş. İlçenin en büyük <coughs> mahallesi olarak 50. Yıl Mahallesi'nde nasıl bir faaliyet yaparız? Bununla ilgili bir Ar-Ge çalışması yaptık. Sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir ortamda Kızılay'ın tüm ekipmanlarıyla beraber 50. Yıl Mahalle halkımızı kan vermeye davet ediyoruz. Bunun da öncülüğü olarak kendim de kan veriyorum. Şükranlarımı sunarım. Teşekkür ederim. Evet, değerli 50. Mahalleli komşularımız, kanımızı verdik. 50. Yıl Mahallesi olarak şahsım ve mahalle adına Kızılay'a yapmış olduğu bu programdan dolayı şükranlarımı sunarım. Kan vermek sıhhat bulmaktır. Kan ver, sıhhat bul diyoruz. Mahalle muhtarlığı olarak kan stoklarımızın azalmasından dolayı böyle bir projeye Kızılay'la beraber çalışma yaptık. Neticesinde mahalle halkının duyarlılığından dolayı halkıma da şükranlarımı sunarım. Herkese teşekkür ederim.